Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Minecraft videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, Skyblock çekeceğiz. Skyblock birinci bölüm. Daha önce söylemiştim, seriye başlamanın zamanı geldi. Adamı ben biraz geliştim. Ya, geliştirdim. Şu an bir şey gözükmüyorsa özür dilerim. Belki video parlatırım. Görürsünüz belki. Şimdi ada Sinan Sinan adaya ışınlanalım. Video kasıyor mu? Yok. Arkadaşlar şunların hepsi video e, eş, e, kastırır yani. Durun bir saniye. Mesela arkadaşlar durun biraz daha şey düzelteyim bunu. E, arkadaşlar diyelim gördüğünüz gibi bu şu an hiç kasmıyor, azıcık kasıyor. Şimdi bakın. Diyelim ben bunların hepsini açtım. Bir de şunlar da lag yapıyor. Gördüğünüz gibi lag daha da çoğaldı. Mesela böyle lag var. O yüzden bunların hepsini katıyorum. Lagsız video artık. Şimdi şunları toplayabiliriz. Bu arada ben biraz geliştim arkadaşlar. Sıkılmayın diye. Bize biraz kum lazım diyeceğim. Kumu nereden bulacağız? Şuradan. Şöyle adayı biraz geliştir geliştirelim. Şurada hop. Zaten adada sabah parlatmama gerek yok. Edit yapmaya gerek yok yani. Bu arada arkadaşlar ben P G Crafting e, versiyon e, Survivor'ını çektim de e, full odun topladığım için dedim sıkılmayın diye video hızlandırayım. Bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sorun oluştu hemen. Şimdi <clears throat> adayı e, büyütmeye devam edelim. Hemen şunlardan alıp etrafı geliştireyim. Büyüteyim yani. Şu kadarını geliştireyim. Hop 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 hop.
Şimdi gidip gitmem lazım. Yani gitmem derken markete gitmem lazım. Birkaç e, kum alacağım. E, şey için, e, şunun için kaktüstü, aynen o kaktüstü. Şöyle yapalım, şöyle, böyle, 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 hop, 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 olmadı. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Bir önceki video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada e, videonun ilk sıralarında e, yukarıda bir buton olacak. E, şey e, e, bir önceki videoya gitmek için ona tıklayabilirsiniz. E, limon yeme cezalı kafa topu online çekmiştik. E, inşallah onu beğenirsiniz. Hemen yukarıdaki e, ünlem işaretine tıklarsanız o videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. Bir saniye. Devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyorduk? Ha, ben mar- markete gidecektim. Market hadi. Market. Arkadaşlar bu arada ben şeydim, server ikideyim. E, yine arkadaşlar ben size altı server göstermiştim ya. Onlar yine bozuldu. iki server oldu. Ben ikinci serverdeyim şu an. Şimdi gidip bloklara bakalım. Şu an biraz kasıyor gibime geldi. Kasıyor. Videoda. altı tane, bir altılık daha alalım. Yetim para yetti. Video dayım. Bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hup. Şunu alalım, bu büyümüş arkadaşlar şimdi. Tohum nerede? Bunun tohumu nerede? Tohum neredesin tohum? Lanet tohum. Tohum neredesin? Pislik tohum. Yok musun tohum? Neredesin? Anan anan tamam anan. Şimdi arkadaşlar para kazanmak için ne yapabilirim? Bunları satabilirim. Aynen satabilirim. Şimdi ay market. Direkt markete gidelim. Market. Şu gidi yani şunu yapalım. Siz de etrafı görebilin. Markete gidip şu yedi tane satabiliyormuş. yüz diye bakalım.
Şuradan bakalım kaç tanesini. Oo, ben nasıl onu aldım? Hayır, nefessiz kaldım. Ada işinon. Arkadaşlar bu arada siz de videoda çıkmak ve ada tanıtım, ben ada tanıtımı seriyi çıkaracağım. İsti, ada tanıtımı, siz de videoda çıkmak istiyorsanız hemen önünüzde çıkan Skype adresine girebilirsiniz diyelim. E, arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. E, aşağıda da Skype'in linkini vereceğim. E, ben çoğunlukla Skype'i seviyorum çünkü konuşma o tarz şeyler var. E, onu en çok onu seviyorum şahsen ben. Facebook fazla kullanmam ama yine de vardır. Kanala özel e, bir Facebook veya Skype kuracağım. Kurdum da şifresini unuttum. O yüzden e, yine Oyun Dünyası sıfır beş takma adlı Oyun Dünyası sıfır iki, onu değiştireceğim. Şifresini unuttum çünkü. Nefessiz kaldım. Şimdi şimdi ne yapalım şimdi? Şimdi dans edelim. Hoppapa. Ne yapacağız ya? Ne yapabilirim ki? Param da yok. Taş toplayabilirim. Taş toplayabilirim. Aynen. Şöyle full taş toplayalım da. Şuradan hoppa. Bunun bir e, işlem var. Ben arkadaşımdan öğrenirim. Ve size söylerim. Arkadaşlar bu arada taht yapmayı da öğreteceğim. Kral tahtı. Oğlum bir tane taş topladım alt üstü ya. on tane kırdım. Arkadaşlar sizin canınız sıkılmasın. Bu video bu kadar olsun. İnceleme gibi bir şey oldu. Hatta size inceleteyim. Videoyu bitireyim sonra. E, e, videoyu bitireyim zaten. Şey a, o e, taşla top, toplarım öbür bölümde çaresine bakarız. Şimdi arkadaşlar hub yazarak ana ana yere giriyoruz. Yani girdiğimiz yere geliyoruz. Şurası. Ee, mesela register burada yazdık. Buraya geliyoruz. Sonra mesela market yazarsak markete gideriz. Zaten biliyorsunuzdur. on kere yaptım da aynı. Market. Yine de bir söyleyeyim. Market yazıyoruz ve markete gidiyoruz. Şimdi heh. Şöyle bir marketimiz var. Büyük. Burası yiyecek ve tarım. Burası elbiseci. Yani şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurası şurası ise E, ne yiyecek ve tarım böyle gözüküyor. Şurada da gözle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Burası da inşaat blokları. Şöyle bir yer var. En çok inşaat bloklarından var. Şöyle gördüğünüz gibi işte. Sonra şurada ne vardı? Şurası da e, V I P, e, V I P özel V I P shop, V I P özel market olacak yakında. Kuyumcu burası. Böyle şeyler var. Mesela bu ne? Demir bloğu. Bunlar bloklar. Bunlar ne bileyim çakıl gibi veya kömür gibi veya ne bileyim ne bu kömür bloğu. Bir de e, ku-, kuarz yok, kuarz değil. Demirler falan var. Karşıda da ne var? Karşıda karşıda ha, me, met, ma, materyaller var. Konuşamadım. Materyaller var. Hop materyaller. Hop materyaller. Yeter lan materyal. Materyaller mi materyaller mi? Materyaller. Aa, ilk defa söyledim. Vay be, aman tanrım dedim. Sağ salim iki. Ee, şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı... Durun, daha bitmedi. Ada ışından yaptık. Ay, ada ışından yapmadık. Arkadaşlar ada kurmak için ise regist mesela kayıt olmak için register şifrenizi yap yazıyorsunuz. Şöyle nokta nokta koyalım. Böyle şifrenizi yazar o. Zaten kayıtlısın diyor. Şifrenizi yazar arkadaşlar. İki nokta şifrenizi yazar. Ay pardon. Register şifrenizi. Peki çıkıp bir daha girdiğinizde şöyle yazacaksınız. M S G login. O aynı şeyi yapacaksınız. Daha ne yaptıysanız. Ay M S G yazdım ben. Login yazacak. Login nokta nokta nokta. Tabi şifreniz neyse nokta nokta değil de. Ee, sonra ne kaldı? Ee, ada, ada oluşturmayı direkt geldiğinizde ada oluştur yazın. Ve siz ada isim, zaten bir adam var. Ada isimden yazarsam adamı götürür beni. Gördüğünüz gibi bu da benim adam. E, şunları bir bırakalım. Mesela e, e, ada ışınlan yaptık, market yaptık, hub yaptık, lobi yaptık. Başka başka bir şey kalmadı herhalde. Ee, kanalıma abone olmayı, like butonuna basmayı ve e, Üst tarafta çıkan e, ilk yerlerde üst, hatta şu anda var. Şu anda böyle yazıyla göstermiyor ama direkt ünlem işaretine, yuvarlak ünlem işaretine tıklarsanız orada videoyu bulabilirsiniz. E, hangi videoyu koyacağım? E, önceki video online kafa topu limon ceza limon cezalı online kafa topu, topu çekmiştim. O videoya gidebilirsiniz. Hemen üste tıklayarak. E, ilk ilk yerinde, videonun ilk yerinde direkt zaten üstte yazıyor online kafa topu, e, direkt ismini yazıyor videonun ama şu an sadece yuvarlak ünlem işareti var. Girip o videoya da gidebilirsiniz. Abone olmayı, like butonuna basmayı, video paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı dedik, abone olmayı dedik, videoyu paylaşmayı, bir de yorum atmayı unutmayınız. Ve şimdi size şeyleri göstereceğim. E, servere zor girersiniz ama deneyin, üst üste deneyin. İşte öyle olur. Arkadaşlar serverde bunlar var. E, benim serverime girmek için şu an ekranda olan ya da ekranda değil. Şimdi alta vereyim size Sky. Yine de söyleyeyim bir saniye. Şöyle e, I P sky bir nokta oyun g g nokta net, e, portta on dokuz yüz otuz iki. Öbürü de ikincisi yani sky iki nokta oyun g g nokta net, e, portta yüz on, yüz otuz neydi lan? yüz doksan. Dur bakayım arkadaşlar. E, neymiş? E, port on dokuz yüz otuz iki yani on dokuz bin yüz otuz iki. E, dediğim gibi abone olmayı, like butonuna basmayı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.